İlk bombayı sevgilim namına ateşlerken. Bir askerin siperdeki ilk gecesi, 1915. Sevgili kardeşim Müfit Necdet'e. Başları göklere doğru uzanmış, dağların üzerinde kartallar gibi uçuşan bulutlar, altın kurdelelerle işlenirken, muhitin sükûn ve sükût ile titreyen kalbinde, karanlıkları yaran, zulmetlere meydan okuyan bir seda yükseldi. Silah başına! Bu emir birkaç şahısta, birkaç ağızda tekrar ederek yansıdı. Artık gölgeler dolaşıyor, fısıltılar çoğalıyor, bazen kısa, sert ve keskin emirler duyuluyordu. Mahmur gözler, arslan yürekler, cesur yiğitler karşılaştıkça bir nakarat gibi düşman taarruz ediyormuş deniliyor ve bu cümleyi hafif alaycı bir tebessüm takip ediyordu. Hiçbir yerde, hiçbir kimsede olağanüstülük, heyecan görülmüyordu. Ölüme karşı gitmeye hazırlanan bu cesur kahramanlar üzerinde küçük bir tereddüt bile hissedilmiyordu. İlk bombayı sevgilim namına ateşlerken batıya, onun diyarına, bulutlarla selamlar, hürmetler yolladım.
Benim için katiyen ağlama. Üsteğmen Zahid'in karısına yazdığı mektup ve vasiyetname. Bugünlerde her zamankinden daha önemli muharebelere gireceğiz. Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Fakat eğer ben ölürsem sakın gam yeme. Beni ve seni yaradan Allah, bizi nasıl dünyada birbirimize nasip ettiyse, benden şehitlik rütbesini esirgemediği takdirde elbette ruhlarımızı da birbirine kavuşturur. Vatan yolunda şehit olursam bana ne mutlu. Ancak sana bir vasiyetim var. Birincisi, benim için katiyen ağlama. İkincisi, eşyamın listesi ilişikte. Bunları sat, ele geçecek paradan mihri muaccel ve mihri müeccelini al, üst tarafıyla bana bir mevlüt okut. Eğer bunlar sana borcumu ödemezse hakkını helal et ve ilk gece aramızda geçen sözü unutma. Bu vasiyetimi aldığınız zaman yüksek sesle ağlamanıza razı değilim. Üsteğmen Zahid.
Sağ kolumu kaybettim. Zararı yok. Sol kolum var. Kadiroğlu Mehmet Çavuş'un hastaneden cephedeki komutanına yazdığı mektup. 1915. 1. Kolordu, 1. Tümen, 7. Alay, 3. Tabur, 1. Bölük Çavuşu, Çivril kazasının Madenler Köyü'nden Kadiroğlu Mehmet, Conkbayır ve Seddülbahir muharebelerinde büyük kahramanlıklar göstererek düşman tarafından atılan bombaları patlamadan yine düşmana havale etmek suretiyle cesaret gösterdi. Mehmet Çavuş yine böyle bir bombayı alarak düşmana havale edeceği sırada her nasılsa birdenbire infilak eden bombadan sağ el bileğini kaybetti. Hastanedeki yatak ızdırabından tabur komutanına gönderdiği mektup. Muhterem komutanım, sağ kolumu kaybettim. Zararı yok. Sol kolum var. Onunla da pekala iş görebilirim. Beni üzen şey, yaramın kapanmamasından dolayı kıtama katılamamam ve düşmanla çarpışamamak. Hastaneden kurtularak halen harbe iştirak edemediğim için beni mazur görünüz. Affediniz muhterem komutanım.
Fevzi Paşa'ya başsağlığı mektubu. 8 Eylül 1915. Anafartalar grubu yüksek huzurlarına. Muhterem kardeşim Paşa Hazretleri. 5 Ağustos 1915 tarihli mektubunuzu dün aldım. Hakkı acizanemize gösterilen iltifat ve teveccühlerinize teşekkür ederim. Mukaddes vatanımızı çiğnemeye çalışan hain düşmana ancak arkadaşlarımızın yüksek gayreti ve canlarını vermeleri sayesinde iyi dersler verilmektedir. Vatanı kurtarmak için şerefli kanlarını büyük bir şevkle veren arkadaşlarımın gayretleriyle düşmanın gelecekteki her türlü teşebbüsüne mani olunacağına güvenim tamdır. Ancak bu derecedeki fedakarlık abidesinin gerektirdiği bazı acılara tahammülün zaruri olduğu zat-ı alilerince de tasdik edilmiştir. Bu zaruretin mecbur etmesiyle sizi acılara düşüreceği tabi olan biraderinizin şehadeti haberi bendenizi cidden üzmüş ve ağlatmıştır. Merhum şehit biraderiniz 8 Ağustos 1915'te millet ve memleketin hayat ve memat noktası olan Conkbayırı'nda düşmana atılan safların en önündeydi. Üzüntünüze bütün saflığım ve kalpten samimiyetimle katılır ve Cenab-ı Hakk'a, zat-ı hallerine ve kederli ailenize iyilik ve sabır ihsan buyurması için yalvarır, sevgi ve dostluğumu arz ederim efendim. Anafartalar Grubu Kumandanı Mustafa Kemal.